Evet arkadaşlar, şimdi şok olmaya hazır mısınız? Uzaylılarla dünyaların maçına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Mehmet Aydiner. Evet, başlıyoruz maça.
Haydi.
Uzaylılardan müthiş bir hamle, 1-0 oldu maç. Hatta bunlar uzaylı değil, zuzaylı abi. <laughs> Evet. Şirek'ten çok kötü bir servis, 1-1 oldu skor.
Bak oyun olsun diye normal atıyorum ha.
Evet, dünyalılardan Gürkan yaptı. Uzaylılardan Hako. <laughs> Abi uzaylı imana geldi, Allah dedi. <laughs>
Yer çekimine.
Evet. Abi uzaylı dünyada görüş problemi yaşıyor. Atmosferde. Evet, servis geldi. Uzaylılar karşıladı. Dünyalardan güzel bir hamle. Uzaylılar çıkardı. Ama Şire'ye benzeyen bir türlü topa yetişemiyor. Uzaylılara yardıma geliyorum bir dakika. Ben de yarı uzaylı olarak başlıyoruz.